Yapay zeka ajanım benim yerime dünyadaki en büyük 100 AI şirketine iş başvurusu yaptı ve tam 3 geri dönüş aldık. Bu videoda paylaştıklarımı yapabilmek için öyle çok fena İngilizce bilmeye, büyük bütçeler ayırmaya falan gerek yok. Robert Greene'in de dediği gibi gelecek daha fazla beceri öğrenen ve bunları yaratıcı yollarla birleştirenlere aittir. Öğrenmemek artık bir bahane olmamalı. Bu yüzden kendi tecrübelerimi, öğrendiklerimi bu YouTube kanalında paylaşmayı hedefliyorum. Burada paylaştıklarımı öğrenerek sen de yüksek gelirli beceriler elde edebilir ve döviz kazanabilirsin. Hala tanışmadıysak ben Doruk. Uluslararası startuplarla freelance olarak çalışıyorum. Satış, marketing ve yapay zeka odaklı süreçlerde danışmanlık veriyorum. Bundan 6 ay kadar önce işimden kovuldum ve faturalarımı ödeyememekten korktum. Hızlı bir şekilde bir fırsat bulmam gerekiyordu. Gerçi sonra tam zamanlı çalışmak yerine freelance çalışmayı tercih ettim. İyi ki. Ama neyse, bugün öğreneceğiniz şeyleri yeni iş bulmak yerine yeni müşteriler bulmak için de kullanabilirsiniz. Şimdi burası tam olarak ne olduğunu anlamanız açısından çok önemli. Yapay zeka ajanımı nasıl kullandım? Dünyadaki en iyi 100 yapay zeka şirketinin listesini çıkardım. Bunun için ChatGPT'yi kullandım. Bu şirketlerde çalışan insan kaynaklarındaki insanların e-maillerini bulmam gerekti. Bunun için Apollo'yu kullandım. Ve her bir kişiye kişiselleştirilmiş videolar gönderdim. <laughs> Yani AI ajanım gönderdi. Yani burada kritik nokta şu. Videoyu alan herkes sanki ben oturup teker teker onlara kişisel olarak bu videoları çekmişim gibi aldılar. Sanki teker teker onların web sitelerine girmişim, isimlerini anmışım gibi, onlara konuşmuşum gibi algıladılar. Bu noktada şunu söylemek istiyorum. Gerçekten de hepsinin web sitesine birer birer girdim ve gerçekten beğendiklerime gönderdim. Öyle rastgele kimseyi kandırmak için yapmadım. Yani gerçekten her birinin web sitesine bakmıştım da. Ve işte bu yöntemle 3 tane geri dönüş aldım. Eğer devam etseydim belki de o işlerden birini kapmıştım. Hadi birlikte bir detaylara bakalım. Şimdi öncelikli olarak ChatGPT'ye geliyorum ve diyorum ki bana 100 aslında ya da 100 yerine şöyle yapalım. 20 tane en hızlı büyüyen AI startup'ı listesi yapar mısın? Şimdilik 20 diyorum çünkü yüzüne birden bakmak istemiyorum. Örnek vermek için yapıyorum bunu ama siz 100, 200, 1000, 3000 kaç tane isterseniz yapabilirsiniz. Şu anda değerleriyle birlikte alanlarını hepsini bana listesini yapıyor. Şimdi buradan mesela ben şöyle yapmıştım. Birer tane her birine baktım. Mesela DeepL böyle bir çözüm. Ama beğendiklerimi seçtim işlerinden. İşte bunlara baktım teker teker. Tıklanabilir link de isteyebilirdim gerçi. Sonrasında bu beğendiğim, seçtiğim şirketlere Apollo'ya geldim. Nasıl daha fazla insanların e-maillerini bulabilirsin? Buradaki Apollo'ya girdiğinizde bu arada ücretsiz olarak 100 tane e-mail hakkınız var her ay. Şimdi burada Apollo'da bu sefer yapmak istediğim şey ünvanlarına, insan kaynakları olanları yani Human Resources, Recruitment diye de geçiyorlar. Recruiter, Recreator. Okay, İngilizcem biraz yavaşlamış olabilir. Bazen Türkçem de yavaşlıyor. Ve işte mesela hepsini listeledik, değil mi? Sonra da şirket bazında burada hangi şirketleri beğendiysem eğer işte buradan mesela Assembly AI diyelim. Atıyorum böyle bir şey beğendim. Bunu aldım. Ondan sonra işte Anthropic beğendim. Anthropic, bunu aldım. Sonra burada bana bütün bu şirketlerdeki insan kaynakları, işe almacı olan kimse, hepsinin e-maillerini burada sıraladı bana. Nasıl e-mail atacağız biz onlara? Ne yapalım ve içinde nasıl e-mail kaydedeceğiz? Şöyle hızlıca bu sefer burada sequence tarafı var. Sequence'da da otomatik e-mail göndertirebiliyoruz. Şimdi bu evet çalışıyor. Ücretsizde de demek ki belli bir miktar e-mail gönderebiliyorsunuz. Muhtemelen bunun bir limiti vardır. Ve burada gönderdiğim e-mail de aslında buydu. Merhaba, senin yapay zekayı ve şirketini çok beğendim ve sana bu kişiselleştirilmiş iş başvurusunu göndermek istedim satışla alakalı ve lütfen mesajımı aşağıda bul. Burada bu mesaj aslında, şimdi solda gördüğümüz mesaj böyle yamuk yumuk tuhaf bir şey. Ama asıl sağda gördüğümüz bize Sendspark'ın sağladığı. Şimdi Sendspark'ta bu arada linkini aşağıya bırakacağım. Sendspark'ta ücretli üyelik açmanız gerekiyor. Ne kadar olduğunu hatırlamıyorum. Muhtemelen ya 20 dolar ya 40 dolar gibi bir maliyeti var aylık. Ve buradan yeni bir dinamik video oluşturuyorsunuz. Bunun adına test diyelim. Şimdi burada ufak birkaç detay var. O da şu: bir tane video kaydediyorsun ve videoyu kaydederken birinin ismi yerine watermelon diyorsun. Yani karpuz. Neden böyle? Kim bilir. Yani hey watermelon, I saw your company bla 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 diye gidiyor. O watermelon yerine yapay zeka bunu her kişiye sen sanki teker teker ismini söylüyormuşsun gibi değiştiriyor. Bir de arkasındaki web siteyi değiştiriyor. O da arkasındaki web sitede değiştiği zaman zaten. Şimdi mesela bir tane birlikte çekelim. Ben tam örneğini size gösterebilmiş olayım. Record video diyeceğim. Bir tane video kaydetmek istiyorum. Ve diyeceğim ki başladık mı? Başlayalım. Hi Watermelon. I was checking your website and I found. Aslında ben bunu Türkçe yapayım çünkü çoğu insan bunu İngilizce göndermeyecek. Selam Watermelon. Web sitenize baktım ve aslında birlikte işbirliği yapabileceğimizi fark ettim. Bu yüzden size özel olarak oturup bir video hazırladım. Umarım ilginizi çekmiştir ve eğer çektiyse lütfen bana geri dönmeyi unutmayın. Teşekkürler. Okay, hadi bakalım nasıl olacak. Biraz zaman istiyor bizden. Yüklendikten sonra. Evet, şimdi video tamamlandı yüklenmesi. Buradan dil seçmem gerekiyor. Other diyeceğim. İyi ki bir de güncelliyorlar sürekli. Other eklentisi normalde eskiden yoktu bakalım. Bu arada gönderdiğimiz videoya tıkladıklarında bir sayfaya gidiyorlar.
Bu gittikleri sayfayı da özelleştirebiliyoruz. Mesela selamlar isimlerini alabiliriz ve onların ismi görünür. Buraya işte ne için yazıyorduk? İş başvurusu için. Şirketinizde çalışmak fikri hoşuma gidiyor. <laughs> Nasıl bir böyle diyelim. Çünkü why not? Ondan sonra their friend background diyelim ki google.com. Evet, bu şimdi yapay zeka bunu algılıyor ve artık değiştiriyor. Sanırım evet, oldu zaten, süper. O zaman şöyle yapacağız. Mesela diyelim ki Merve. İşte merve@gmail olsun atıyorum e-mail'i ve sonra şirketi demin ne görmüştük burada? Anthropic diyelim. Hatta buna anthropic.com diyelim. Buraya da web sitelerini yazmam gerekiyor. Bakalım bu web sitesi çalışıyor mu? Evet. Şimdi videoyu generate et dediğimde şöyle bir şey olacak. Sanki ben bunu Merve'ye çekmişim gibi bu video ortaya çıkacak. Ve sonra sistem bunu otomatik olarak kaç kişi varsa eğer, ben buradaki listeyi buraya yüklediğim zaman kaç tane e-mail varsa hepsini buraya yüklemek de çok kolay. Çünkü buradan hemen onu da göstereyim bu arada atlamadan. Bu arada video üretiliyorken arka tarafta hızlı bir şekilde buradan CSV dosyası olarak indirebiliyorsun. Bu nasıl işe yaradığını göstereyim. Apollo'dan export edebilmek çok kolay. Bütün e-mail'leri buradan istediğim gibi alabiliyorum. Ve sonrasında topluca bu e-mail'leri Sendspark'a koyduğumda herkese teker teker bu videolar sanki ben oturup çekmişim gibi oluyor. Şimdi bir tane mesela bitmiş. Buna birlikte bakalım nasıl görünüyor.
Selam Merve. Web sitenize baktım ve aslında birlikte işbirliği yapabileceğimizi fark ettim. Bu yüzden size özel olarak oturup bir video hazırladım. Umarım ilginizi çekmiştir ve eğer çektiyse lütfen bana geri dönmeyi unutmayın. Teşekkürler.
Yani biraz Arap aksanıyla olmuş ama belki merhaba deseydik toparlardı. Böyle bunu Türkçe'de kullanabiliyorsunuz yani. Biraz belki kayık oluyor ama oluyor. Şimdi buradan indirdiğim dosyayı benim buraya yüklemem aslında çok kolay. Burada ne demiştik? Şimdi burada contact listesine editle diyorum ve import CSV diyeceğim. Buradan da en son indirdiğim CSV dosyasından ilk isim, first name burada, email, şirket. Aslında bunlara çok da gerek yok çünkü kullanmıyoruz biz burada. Ve kullanmamız için web siteleri. Buradan web siteyi seçtim. Import dediğim zaman bana bu listede Apollo'dan indirdiğim bütün kişilerin ilk ismi, e-mail'i ve kullanacağım arkadaki web sitelerini çıkartmış oldu. Şimdi ben buna test için 3 tane generate edebilirim ya da bütün videoların hepsine teker teker yaptırabilirim. Ben sadece 3 tanesini istedim. Hepsini çünkü kullanmayacağım için gerek yok. Ama şimdi teker teker o videoların bitmiş halini görebilirsiniz. Nasıl olacak bilmiyorum. Çünkü Türkçe başladı ama isimler İngilizce akıyor şu anda. Bu arada ben bu sistemi İngiltere'de, dünyanın çeşitli yerlerindeki şirketlere kurdum ve hala mesela ben de bildirimlerini alıyorum. Salam Natalie.
Web sitenize baktım ve aslında birlikte işbirliği yapabileceğimizi fark ettim. Bu yüzden size özel olarak oturup Bir video hazırladım. Umarım ilginizi çekmiştir.
Apollo'ya geri dönüyorum. Burada otomatik email atmak için sekans oluşturacağız. Buradan sekansı from scratch diyebiliriz. İş başvurusu diyelim. Oluşturuyorum ve şimdi bunu oluşturdum. Buraya bir adım ekliyorum. Otomatik email diyeceğim ve otomatik e-maili 30 dakika sonra kontağa ekledikten sonra gönder diyeceğim. Şimdi subject'te ne yazabiliriz? Ben şunu tercih ettim. İsmi olsun ve benim ismim olsun. İş başvurusu. Yeniden buraya bu sefer ismini alıyorum. Herkes bunu kendi ismine yazılmış gibi alacak. Selamlar isim, iş başvurusu, işe başvurmak. Neyse, o artık içerideki şeyi yazamayacağım. Eskiden yazdığımda işte umarım iyisinizdir, web sitenize check ettim, bu konuda sizinle ilgiliyim gibi bir şeyler yazmıştım. Şimdi buraya da bu sefer daha özel bir şey yapmamız gerekiyor. O da şu. Sendspark'ta gelip buraya en son yaptığımız düzen vardı ya, bu düzen içinden Share Campaign denilen yerden Apollo var. Apollo'ya bastığım anda kopyaladı bunu. Şimdi bu kopyaladığım şeyi buraya yapıştırdım. Burası tuhaf görünecek ama hiç sorun değil. Herkes yine normal görüneni alacak video olarak. Tamam, şimdi bunu save ediyorum. Artık save ettiğimde bu e-mail'i insanlar alabiliyor olacak ve bu insanlar hangi insanlar? Burada videoları bitmiş olan insanlar. Bu sefer bunların ben CSV olarak indirirsem, şimdi CSV olarak indirdim ve yeni birer kontak olarak eklemek istiyorum. Buraya geldim ve buradan seçtiğim dosya üzerinden hızlı bir şekilde import dersem eğer, şimdi bu sefer ne oldu? O ürettiğim videoların her biri bu yüzlerce binlerce kişiler olabilirdi. Buraya yüklemiş oldum. 3 kişi şu anda ama ben bunu işte 100 kadar kişiye yapmıştım. Ve sonrasında da buradan süreç başlamış oluyor ve herkes, bütün herkes bu videoyu sanki kendine gönderilmiş gibi alacak. Şimdi ben bunu başlattığım zaman gönderdi sonunda, biraz bekletti bizi. Çünkü böyle bir adres yok aslında. Benim burada göstermek istediğim buradaki video. Videoyu tıkladıklarında da böyle bir yere geliyorlar. Ve burada selamlar Merve. Buna hanım da diyebilirdik bu arada. Şirketinizde çalışma işte altında doldurmuş olduk ve izliyoruz.
Selam merhaba. Web sitenize baktım ve aslında birlikte işbirliği yapabileceğimizi
Bu benim Arap girişi versiyonum olan oluyor. Artık böyle bir şey oldu. Artık mazeret falan kalmadı. İngilizce bilmiyorum, yapay zekayı anlamıyorum. Hiç herkes artık sadece Dili kullanarak bilgisayarlarla konuşabiliyoruz, onlara emirler verebiliyoruz, onlara işler yaptırabiliyoruz. Bu yöntemlerle herkes daha yüksek gelirli beceriler elde edebilir ve kendi değerini arttırabilir. Ve bence geleceği yakalamak için bu teknolojiye iyice yakından bakmamız, kullanmamız gerekiyor. Bugün yapmazsan yarın daha geç olabilir. Buraya kadar izlediysen aşağıda linkini paylaştığım 132 Olmazsa Olmaz Prompt kitabından daha fazla prompt ve belki yeni perspektifler elde edebilirsin. Bu tarz şeyleri daha çok öğrenmek istersen kanalıma abone olmayı ve bir yorum atmayı unutma. Bir sonraki videoda görüşürüz.